Fransız edibi Alfonso Lamartine ülkesine sunduğu raporda şöyle diyordu: Türkler canlı cansız bütün yaratıklarla barış içinde yaşıyor. İster ağaçlar, ister kuşlar ya da köpekler, Tanrı'nın yarattığı her şeye saygı gösteriyorlar. Hayvanseverlikleri bizde terk edilen ya da zulüm gören bu zavallı türleri de kucaklıyor. Köpeklerden korkan casuslarımız geceleri mahallelerde bekçilik yapan sokak köpekleri yüzünden gerektiği gibi bilgi toplayamamakta ve bu soruna çözüm bulunamazsa yeterli istihbaratın toplanması mümkün görünmemektedir. İşte bu raporun üzerinden kısa bir süre geçmesinin ardından Fransız Doktor Reminger Talat Paşa'nın huzuruna çıkarak batılılaşmak için bu sokak köpeklerinden kurtulmaları gerektiğini söyler. Hatta ekonomisi zor durumda olan Osmanlı'nın bu köpekleri satarak binlerce frank kazanmasına da aracılık etmeyi teklif eder. Nitekim turist adı altında İstanbul'a gelen bir İngiliz casusunun da sokak köpeğinden kaçarken yüksekten düşerek ölmesi üzerine İngiltere'nin ultimatom vermesini de fırsat bilerek köpekleri toplatma kararı alınır. Halk bu karara öfkelenir ve hayırsız adaya sürülmek üzere rıhtımda kafeslerle toplanılan köpekler gece yarısı semt delikanlılarının yaptığı baskınla kurtarılsa da tekrar toplatılıp adaya sürgün edilirler. Köpeklerin adada açlıktan ölmeye başlamasının ardından Fransız Doktor Reminger ve onları satın alacak şirket bir anda ortadan kaybolur. Tüm İstanbul geceleri adadan gelen köpek feryatlarıyla inlerken halk ayaklanarak sağ köpekleri tekrar İstanbul'a getirtir. Fatih Sultan Mehmet'le birlikte İstanbul'a giren sokak köpekleri Tanzimat dönemine kadar huzur içinde Osmanlı sokaklarında yaşamıştır. İslam dinine göre evlerde köpek beslemek mekruh olduğundan halk da onlara sokaklarda sahip çıkardı. Tanzimat döneminde ortaya çıkan batılılaşma hareketinde ikinci dalga Abdülmecit döneminde zuhur etmiş ve köpekler tekrar toplatılarak adaya sürülmüştür. Köpeklerin toplatılmasının ardından İstanbul'da sokaklar alevlere teslim olmuş, neredeyse yarısı yanmıştır. Halk bu yangının geceleri sokakları bekleyen ve yabancıları sokağa sokmayan köpeklerin toplatılmasıyla ortaya çıkan sabotaj ve köpeklerin ahı olarak değerlendirmişti. Nitekim sarayda sabotajcıların sokaklara elini kolunu sallayarak girdiğinden emin olmuş ve köpekleri geri getirmiştir. Bu kısa dönemde İngilizlerin ve Fransızların projelerinde hedef haline gelen sokak köpeklerinden 80 bine yakını telef olmuştu. Abdülhamid'in tahta geçmesinin ardından sokak hayvanları rahat bir nefes almıştır. Yüzyıllardır sokaklarımızda köpekler var olmuş ve yer yer tatsız olaylar yaşanabilse de neticede bizimle uyum içerisinde yaşamışlardır. Fakat son 5 yıldır borç batağına saplanan belediyeler kısırlaştırma ve barınak Faaliyetlerine yeteri kadar bütçe ayıramadıklarından sokak köpeklerinin nüfusunda belirgin bir artış ortaya çıkmıştır. Bu da beraberinde bazı sorunları getirmiş olsa da ufak bir bütçe ayrılarak on binlerce veteriner hekimimizin eşliğinde kısa sürede üstesinden gelinmesi mümkündür. Bazı kurumlara kiralanan Audi'lerin parasını bu hayvanları kısırlaştırmaya harcasaydınız emin olun daha büyük sevaba girerdiniz. Tepede oturanların bazıları 2 sene yerli ve milli arabaya binseler sokakta kontrolsüz köpek nüfusu diye bir sorun kalmaz zaten. Son bir yılda halkı kutuplaştırma çabası içerisinde yürütülen sokak köpeği düşmanlığına alet olanların Fransız Doktor Reminger'den ya da korkak İngiliz casuslarından farkı yoktur. Ne Türk kültüründe, ne Osmanlı, ne de Selçuklu kültüründe hayvanlara karşı böyle bir zulmün eseri yoktur. Sizin çıkmaya korkuyoruz dediğiniz, sokaklarda elimizi kolumuzu sallayarak gezdiğimiz için yaptığınız şeyin propagandadan ibaret olduğunu da adımız gibi biliyoruz. Sokak hayvanları için yapılması gereken belli. Belediyeler ve hükümet ihmal ettiği görevi yerine getirecek ve bu hayvanların kısırlaştırılması ve barınaklara alınması konusunda bütçeyi ayıracaklar. Bunun başka yolu yok. Birileri belediyelerde akrabalarına üçer dörder maaş verecek. Birileri de yarım kilo sakalıyla milyonluk Audi'lere binecek diye bu hayvanlara ayrılacak bütçe ihmal edilemez. Bu işin partisi falan da yok. Her parti bu işten sorumludur. Çocuklarımıza ve sokak hayvanlarımıza sahip çıkmak için iktidar ve belediyeler görevlerini yerine getirmek zorundadır. Osmanlı'dan bu yana kültürümüzde yer edinmiş bir hayvanın yok edilmesini savunacak kadar yoldan çıkmayın. Tek merkezden yönetilen kutuplaştırma politikalarına alet olmayın. İtlaf edilmesi gereken asıl varlık görevini yerine getirmek yerine halkın bütçesini akrabalarına peşkeş çeken belediyecilik zihniyetidir. Son 5 yıla kadar kontrol altında olan sokak hayvanı nüfusu Anadolu'nun şehirlerinde birdenbire neden arşa çıktı diye hesap sorduğunuz gün gerçekten sizi dinleyebiliriz. Çünkü bu hayvanlara ayrılan ödeneği parti teşkilatlarında çatır çatır yediler. Sen de fedai gibi propagandaya alet oluyorsun.